Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle birazcık sesini arttıralım. Şöyle de bir dakikalığınızı alayım. Şu ses müziğini kısalım biz. Bunu zaten telif yemeyeceğini size bahsetmek istiyorum. Bugün e, sizlerle birlikte yine ye, çok eskiden e, zaten her zaman <laughs> olan bir oyunu tanıtmak istiyorum sizlere. Bu Rocket League adında bir e, oyun uygulaması, telefonla uygulanan uygulaması. Tamamen ne içinmiş? E, şu anlık bir futbol oyunu gibi bir şey düşünebilirsiniz dostlar. Ben aşırı beğendim. Aşırı eğlenceli çıktı. Çünkü her zaman P U B G ya da Stumble Guys oynamak ile bunu da size göstermek istiyorum. Eğer Epic Games hesabınız varsa Epic Games olarak hesabınıza hesap girmenizi öneriyorum. Çünkü bu hesaplara girdiğinizde sadece e, buna giriş yapma imkanınız oluyor. Ama size bir uyarı vereyim. Eğer yüksek kaliteyle oynuyorsanız oyun ayarlarına gelip şuradan grafiklere giriyorsunuz. Düşük olan her şeyin F P S'ini azaltıyorsunuz. Şimdi bir oyuna başlayalım. Size tanıtacağım şu. Size bir eğitim sunacak. Bu eğitimleri tamamladığınızda istediğiniz kadar oynayabileceksiniz. Ben şimdi göstereyim size. Hop. Şöyle gidiyor. Ve şut atışını alıyorsun ve gol. Tıpkı bir araba yarışı gibi de düşün ama nitro olarak yani. Nitrosu var, konuşması da var. Ve atışı yine gol edersin. Ve alırsın, böyle uçarsın. Yine atarsın, <laughs> gol olur. Ve güzel görsel efektleri falan oluyor. Bunları da beğenmek de şart. Şöyle ilerleyek. O topu bizim kaleye atmaması gerekiyor ama ben onu kalesine <laughs> gol atıyorum ve dört sıfır öndeyiz. <coughs> Hop deyince fırlat, yine gol oldu. Oyuncular bazen iyi oynama seçeneklerini sunmuyor ama ben kazanıyorum işte. Yarıştan da çekilebiliyorsunuz. Sağ olasın. Ha.
Hayır, hayır, hayır. Bak nasıl da topu uzaklaştırdı ama uzak golle <laughs> rakip kendi kalesine atıyor. Ona gol fırsatı sunmuyorum işte. Ve her zaman kaleyi tutmakla da hata yapıyor. Böyle da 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 da. Hoppala böyle bir gol atarsın işte. Buradan da G, G G olarak da oyuna <laughs> ekleme fırsatı sunuluyor. Ana. Ama bir daha gol atabilirsin. dokuz sıfır. Ama gerçek oyuncu çıksın be. Bu bot galiba. Evet, on sıfır oldu. Bize, bize gol fırsatı sunuyor. Hesaplama yapıyor. Ne hesaplamasıymış bu arkadaş? Oh bak bu sefer rakibin golü attığı ve kesin. Ama baksana <laughs> ben on birim o bir. Şimdi şöyle bir Allah. Tutamadık. Eh, en azından idare ettik. Dostlar, eh, bu oyunu oynayınca hevesiniz artıyor. Daha çok fazla oynayasınız geliyor. Ve her bir bronz kademeye ulaştığınızda gümüş, altın, elmas gibi bir kademelere falan ulaşıyorsunuz ama her kademeye geçtiğinizde kaybetme olduğu zaman bir bronzunun tamamen şöyle diyelim. Bronzun tamamen bir puanını eksiye sayıyor. O yüzden bronz dördün puanı bir, birde oluyor. Eğer üçte olursanız zaten öyle bir sunum gösterecek. Ah be.
Ve gol. <laughs> Harbi gol attık. Eğer topa kaç kere değerseniz de nitrojen al alabiliyorsunuz. Ve gol yedik. Ve gol. <laughs> Ve şöyle vuralım derken oyuncu değiştirdi. Şöyle kurtarış ile ve gol attı. Yere sekerek gol attırdı lan. <laughs> Adam kendi kalesine de gol atma imkanı oluyor. Şöyle uçuyorsun ve kendi kalesine atıyor. <laughs> Adam maçtan çekilme imkanı var ha, biliyorsunuz dostlar. Ve böyle de kolay kolay <laughs> atabilirsiniz. İsmim R dört Red olarak adlandırılıyor. Ve o bana birazcık gol fırsatı bırakıyor. Gol atarsanız o kadar tecrübe puanı alabiliyorsunuz. O yüzden bunu aksatmayacağım. Adam da G G diyor, oyunu bırakıyor tabii ki de. Çünkü kaybetti.
Ben bu tura oynayana kadar hiç bırakmadım. Yeni maçlara falan geçtim. Ve bir saniye olmadan bir tane daha gol attım. Ve oyun bitti. Kazanan ben. Ve uçarsın. Böyle de sunumunu yaparsın. Bakıyorsun, toplam skorunu alıyorsun. Gol, atış ve kurtarışların oluyor. Bu kadar eee, şey alıyorsun. X P falan alıyorsun. Seviye atlıyorsun. Seviye kaçta bitiyor hiç bilmiyorum dostlar ama aşırı zevkli ve eğlenceli. Tüm tüm her Türk ekibi bunu oynasın diliyorum yani. Alıştığın zaman da öyle bir oynayasınız olacak ki. Ve atışım gol oldu. <laughs> İyi atışım var dedi. Ve ben bu atışı bir daha gerçekleştiririm. Üzgünüm diyoruz. Benim hatam. Ve kendi golünü atıyor. <laughs> İyi atıştı diyor. Ve oyundan çıkıyor dostlar. Böyle üç gol de attığı zaman da oyundan çıkma <laughs> nedeniyeti oluyor bunun. Ben de şöyle bir kutlama zaferimi vermiş oluyorum. Maç o aşırı kolay. İstediğiniz kadarıyla oynuyorsunuz. Arkada takım arkadaşlarınızı da davet edebiliyorsunuz. Herkesle iyi bir mücadele ettiğin zaman da bronz bronz beş oluyorsunuz. Eğer beşe kadar ilerler beş, beşte kaldıysanız şimdi gümüş sırasına geçiyoruz. Şimdi bu turda dördüncü tur. Bir bakıyorsunuz aşırı zevkli bir oyuna gerçek tanıklık oluyor. Ve bunu da gol atarsınız.
Ah be. İnsanın ayakları oynayası geliyor. Ve of. Gol attı. Of. Kritik atış yapmıştım ben ne oysa ki. Hmm. Tüh. Topu kurtarmak da mümkün olmuyor dostlar. Hayır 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 hayır. Ve golü verdim. İyi atışım var dedim. Çünkü rakip zaten bunu yapacaktı. Ve ben bunu da gol alarak alırdım. Son turumuza bir atış gerçek oldu mu diyecektim. Olmadı. Ve gol attı. Saniye başında gol attığında eğer topu yere düşürmeden gol atarsan maç senindir. O de yere değdiyse de uzatma olacaktır. Bu maçı kaybetmeyeceğiz.
Ve gol. Eğer oyunu beğendiyseniz size göstermiş oldum. Tüm map, maplerde böyle bir yarışlar yapabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızı davet edip de istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Eğer Epic Games hesabınız varsa oynamanızı tavsiye ediyorum. Eğer çevrim dışı oynamak istiyorsanız eğitim dışında yap-, yapacak bir şey yoktur. Bir sürü araçlar vardır. İlk başladığınızda Octane adında bir arabaya sahip olursunuz. Herhangi bir safran, yakut ya da Venom gibi bir araçlar çıkartırsanız daha fazla araçlara sahip olabilirsiniz. Bu normalde kazanması kolay. Rocket Pass da var. Rocket Pass'ı da göstereyim. Rocket Pass'taki olan tüm mücadele haftalık şeyleri sezonluk yerlerinde bunları elde edebilirsiniz. Ben şu anlık bir sürü şey aldım. Buradan da her zaman yenilik oluyor. Buradan da her istediğim gibi her istediğim gibi bir kasa açma imkanım oluyor. Yeni çizgiler falan, yeni yeni yepyeni her şeyi çıkar, çıkarmamı yarıyor. Araca tamamen bastığınızda buradan tekerlekleri ne kadar iyi olduklarını buradan görebiliyorsunuz. Mesela Rajin dediniz. Bakın tekerlek nasıl da güzel oldu. Zincirli testere burada normalde burada bir yok olduğunu söyleyelim ama şimdilik böyle bir kalsın. Bu da bir. Eğer nitro nitroyu basıyorsanız böyle bir güneş ışınları gösterecektir. Böyle bir güneş ışını mesela. Ya da Rad Rock dediğimde şöyle gösterecektir. Olmazsa elektrik verir. Normalde sizinki standart olarak böyle görünüyor. Standart olarak. Arabanın rengini değiştirebilirsiniz ya da gol atışlarınızdan nasıl hangi efektleri istiyorsanız şöyle diyelim. Böyle grafit efektleri gibi bir şey. Böyle de parti gibi bir sürpriz oluyor. Standart olarak da sizinki şöyle görünecek. Bu. Böyle. Ama ben böyle, bunu seçiyorum. Bu daha iyi. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Daha fazla video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Uygulamanın adı, adı tamamen açıklamanın kısmında, siz beğendiyseniz benim için memnundur. Hepinize hoşçakalın diliyorum. Kalın sağlıcakla. Bay bay.